Evet, herkes hoş geldi. Bir teşekkür meditasyonunda bir aradayız. Lütfen bu meditasyon için sessiz, sakin ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçin. Teşekkür meditasyonu ruhu hafifleten, enerjiyi temizleyen ve kalbi açan en yumuşak şifa çalışmalarından biridir. Ve şimdi çok güzel, yönlendirmeli, farkındalık dolu bir meditasyon yapacağız. Teşekkür meditasyonuna hazırsan, lütfen sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğin bir yere geç ve yavaş yavaş nefes alıp vermeye başlayabilirsin. Evet. Burnundan nefes al, ağzından yavaşça ver ve her nefes alışverişinde geçmiş yok, gelecek de yok. Sadece bu an var. Ve ben bu anda ruhumun açılmasına izin veriyorum. Al nefes ve yavaşça ver nefesini. Geçmiş yok, gelecek de yok. Sadece bu an var. Ve ben bu anda ruhumun açılmasına izin veriyorum. Nefes al ve yavaşça ver. Teşekkür meditasyonuna hoş geldin. Bu meditasyonu yapmamızdaki amaç ruhsal frekansımızı yükseltmek, kalbi açmak ve içsel huzura bağlanmak. Sen nefes alıp veriyorken iyice bedenin rahatlamasına izin ver. İyice rahatlasın, rahatlasın, rahatlasın. Bedenin rahatlarken nefesle birlikte varsa ağrıların dinginleşsin, zihnin yavaş yavaş dinginleşsin, göz kapakların yavaş yavaş nefesle birlikte insin, ellerin, ayakların iyice ağırlaşsın. Nefes al ve verirken Ruhsal frekansa yükselmeye niyet et. Teşekkür frekansı, teşekkür frekansı ruhsal frekansa yükseltmektir. Ve şimdi elini kalbine koy ve niyet et. Bu çalışmayla niyetim şudur ki, ruhsal frekansım yükselsin. Kalbim güzele açılsın. İçsel kaynağım aktive olsun. Ve iç huzurum şimdi başlasın. Nefes al ve yavaşça ver. Ve nefes alıp verirken göğsünün açıldığını hisset. Ve nefesi verirken bütün gerginliğin bedeninden çıkıp gitsin. Hatta nefesi alıp bir süre tutarsan nefesi içindekileri daha kolay boşaltabilirsin nefesle. Al nefes, tut biraz ve yavaşça ver. Gözlerin iyice kapandı. Nefes al. Nefesini tut. Ve nefesini verirken varsa ağrıların, sızıların, blokajların, üzüntülerin, sıkıntıların nefesle çıksın gitsin. Nefesi al ve verirken iyice sakinleş. Harikasın ve kalbine odaklanır mısın? Zihninin sesi arka planda kalmışken kalbini fark ediyorsun. O göğsünün ortasında pıt pıt atan bir kalbin var. Seninle konuşmak isteyen, dünyaya geliş amacı seni yükseltmek, sevgiyi, teşekkürü yaşatmak olan bir kalbin var. Kalbini ne kadar fark ediyorsun? Onun atışı sana ne hissettiriyor? Ve kalbinin atışını duyarken kiminle bağlantıya geçiyorsun? Hiç durmadan atan bu kalp sana neyi öğretmeye çalışıyor, neyi anlatmaya çalışıyor, neyi göstermeye çalışıyor? Lütfen hatırla. Harikasın. Al ve yavaşça ver.
Kalbinin tam merkezinde yumuşacık bir ışık var. Gör onu. Sıcacık, altın bir ışık. Bu ışık teşekkürün ve sevginin ışığı. Tam merkezinde, kalbinin tam merkezinde yumuşacık bir ışık var. Sıcacık altın rengi bir ışık. Teşekkürün, yani şükran duygusunun ve sevginin ışığı. Hissediyor musun? Ne kadar iyi geliyor sana onu fark etmek ve görmek. Ve bu sakinlik seni besliyor. Nefes alırken o ışığın büyüdüğünü gör. İyice büyüsün, büyüsün, büyüsün. Ve nefes verirken bu ışığın tüm bedenine yayıldığını, bütün bedenin altın rengi bir ışıkla donandığını gör. Altın sarısı bu ışık bedeninden de olduğun odaya yayılsın. Harikasın. Her nefeste daha da huzurla doluyor. İstemsizce teşekkür ediyorsun. Şimdi kalbinden sessizce şu cümleyi söyle lütfen. Hayatımda olan her şeye, beni ben yapan her deneyime teşekkür ediyorum. Hayatımda olan her şeye, beni ben yapan her deneyime teşekkür ediyorum. Hayatımda olan her şeye, beni ben yapan deneyime teşekkür ediyorum. Bu cümleyle birlikte kalbinde bir yumuşama hissediyorsun. Çünkü teşekkür ruhun açılma halidir. Ruhun ortaya çıktı. Ruhun bir ışık gibi ortaya çıktığında iyice yumuşadın ve sakinleştin.
Şimdi içinden yavaşça fark et. Ve şunları fark et. Nefesini fark et ve nefesine teşekkür et. Seni yaşamda tutan bu görünmez mucizeye teşekkür et. Nefesine teşekkür et. Çünkü seni yaşamda tutuyor. Beni yaşamda tutan görünmez mucizem. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler de. Evet, nefesine teşekkür et. Ve şimdi bedenini fark et. Ruhunu taşıyan bedenine teşekkür et. Beni taşıyan, her gün benimle var olan bedenim, sana teşekkür ediyorum. Beni taşıyan, her gün benimle var olan bedenim, sana teşekkür ediyorum. Beni taşıyan, her gün benimle var olan bedenim, sana teşekkür ediyorum. Ve şimdi deneyimlerini fark et. Ve deneyimlerine teşekkür eder misin? Zor olanları bile, olanlara bile teşekkür et. Çünkü seni olgunlaştırdılar. Bugüne kadar yaşadığım her deneyime teşekkür ediyorum. Beni olgunlaştırdınız, büyüttünüz, teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Bana öğrettikleriniz için teşekkür ediyorum. Ve şimdi insanları fark et. Bir sürü insan var. İnsanlara teşekkür et şimdi. Seni sevenlere, seni üzenlere, sana katkı olan herkese teşekkür et. Hepsi sana bir şey öğretti. Hepinize teşekkür ediyorum de. Bana öğrettiklerinizi fark ediyor ve teşekkür ediyorum. Bütün insanlara teşekkür ediyorum. Bana öğrettiklerinizi fark ediyor ve teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bütün insanlara teşekkür ediyorum. Ve şimdi kendine teşekkür et. Pes etmediğin, her sabah yeniden doğduğun için kendine teşekkür et. Yaşama her sabah gözümü açtığım için, yeniden ve yeniden kendime inandığım için teşekkür ederim.
Her teşekkürle birlikte kalbindeki ışığın büyüdüğünü hisset. Ve o ışık artık bedeninin dışına, aurana yayılsın. Tüm enerji alanını sarsın. Seni bir koruma ve sevgi kalkanı içine alsın. Harikasın. Şimdi lütfen şunları söyle sessizce. Evren, sana teşekkür ediyorum. Her şeyin zamanında, yerinde ve bana hizmet ettiğini biliyorum. Ve şükürle kabul ediyorum. Her şeyin zamanında, yerinde bana katkı olduğunu biliyor ve kabul ediyorum. Evet. Bu titreşimi hisset şimdi. Her şey zamanında, yerinde sana hizmet ediyor. Bırak aksın bu titreşim her yerine. Evet, harikasın. Bütün bedenini sarsın bu titreşim, ruhunu sarsın, her yeri sarsın. Nefes alıp vermeye devam ederken her nefeste teşekkür kelimesini kalbinde o kadar derin hisset ki. Sanki her nefeste ruhun biraz daha parlıyor, biraz daha parlıyor, biraz daha parlıyor. Her nefeste kalbin biraz daha parlasın. Harikasın. Her nefeste kalbin daha da parlasın. Ve şimdi nefesini biraz daha derinleştir. Yavaşça ellerini kalbinin üzerine koy lütfen. Ve kendine fısılda. Ben farkındayım. Ve teşekkür nefesini al ver. Ben teşekkürüm. Ve nefesini al ve ver. Ve ben şükranım. Ben farkındayım, ben teşekkürüm, ben şükranım.
Ve derin bir nefes al. Teşekkürün bütün bedenine, ruhuna dolduğunu hisset ve fark et. Harikasın. Teşekkür her yerini iyileştirsin. Evet. Hadi gel bedenine. Yüksek frekanslı bir şekildesin artık. Frekansın çok yükselmiş bir şekilde gel bedenine. El parmaklarını oynat. Ayak parmaklarını oynat. Ve şimdi derin bir nefes alarak gözlerini açabilirsin. Teşekkür frekansına hoş geldin. Zenginliğin frekansına hoş geldin. Titreşimini yükselterek yaşamaya hoş geldin. Artık bu frekanstaki olaylar, bu frekanstaki insanlar seni bulsun. Düşük olanlar hayatından çıksın. Hastalıklar seni terk etsin. Yerine şifa, sağlık, bereket, bolluk, aşk, sevgi, iletişim, güç, kuvvet, cesaret dolsun. Teşekkürün frekansı daima seninle olsun. Sevgiyle huzurda kal. Şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu. Gözlerini aç ve teşekkür et. Şükürler olsun de. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.